Merhabalar, Filiz'in Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bana destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim sesini açmayı, paylaşımlarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere beş dakikada içinizi serinletecek soğuk kahve tarifini paylaşıyorum. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. üç tatlı kaşığı Gold kahve, dilerseniz granül kahve de kullanabilirsiniz. Kavanoza ekliyoruz. üç tatlı kaşığı toz şeker, şekeri de ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıcak su ekliyoruz. Kavanozun kapağını kapatıyoruz. Sıkıca bir güzel çarkalıyoruz. Köpürene kadar çarkalıyoruz. Bir güzel çarkaladıktan sonra kapağını yavaşça açıyoruz. Eşit miktarda bardaklara alıyoruz. Birer bardak süt ekliyoruz. Buz ekliyoruz. Soğuk kahvemiz servise hazır. Kesinlikle deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı yorum kısmına yazarsanız inanın çok sevinirim. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.